Merhabalar. Bu videomuzda sizlere Ozon tarafına varyantsız ürün gönderimini nasıl sağlarsınız onunla ilgili bilgi vereceğim. Ürünler sekmesine geliyoruz. Göndermek istediğimiz varyantlı ürünümüze çift tıklayıp giriyoruz. Ürünümüzün öncelikle Ozon fiyatlarını giriyoruz. Daha sonra pazar yerleri Ozon alanına geliyoruz. Buradan kategorimizi eşleştiriyoruz. Özellik getir diyoruz. Burada ürününüzün markasını girmeniz gerekiyor. Ben bir marka giriyorum. Cinsiyet, kadın. Ürününüzde varyant yok ise rengi girmeniz lazım. Ee, Ozon'da şöyle bir durum var. Ozon tarafına eğer e, ürün gönderecekseniz ürününüzün isminin Rusça olması gerekiyor. Buradan Ozon ismimizi, ürün ismimizi Rusça'ya çevirelim. Burada genel ayarlarda ürün ismini alan birden gönder şekilde bir ayarlama yaptım ben. Bunu siz de yapabilirsiniz. Ürünün adınızı değiştirmek yerine Ozon'un e, ürün ismini buradaki uyumluluklar alanındaki alan bir alanından gönderebilirsiniz. E, açıklama kısmını da aynı şekilde e, Rusça göndermeniz gerekiyor. Eğer açıklamanızı bozmak istemiyorsanız açıklama bir alanlarından yine gönderebilirsiniz. Burada K harfine tıklıyorsunuz. Şurada Ozon alanı var. Buraya açıklama bir diyorsunuz. Değiştir dedik. Buradaki açıklama alanına gelip buraya açıklamanızı yazıyorsunuz. Pazar yerleri Ozon alanından da şurada açıklama için açıklama biri seçip kaydediyorsunuz. Bu şekilde ürün açıklamalarınız Ozon için açıklama birden gitmiş oluyor. Tekrar ürünümüze geliyoruz. Genel kısma geliyoruz. Ozon'a ürün gönderiminde en boy desi alanlarımız, ağırlık alanlarımız zorunlu. Ürünümüzü Ozon'a bağlayıp kaydet diyoruz. Burada ürün listelenemedi diyor ama alt tarafta statüs alanına pending diyor size. Yani ürün gitti ama onay bekliyor olarak geçiyor. Ozon panelimize geliyoruz. Ürünler listesine geliyoruz. Sayfayı yenilediğimiz zaman ürünümüz bu alana gelmiş oluyor. Görsellerim de yansıdı, ürün de geldi. Burada şu an hesaplıyoruz olarak görünüyor. Eğer ürününüzde bir hata varsa üzerine geldiğiniz zaman size hatanın ne olduğunu gösteriyor. Entegra'dan ürünün hatasını düzeltip Ozon kısmına gelip burada tüm bilgileri güncelle diyerek e, hatalarınızı giderdikten sonra ürününüzü güncelleyebilirsiniz. Panele yansıyacaktır. Bir süre sonra ürünün satışı açıldığı zaman adet fiyat güncellemesini atmak için Ozon'da güncelle diyebilirsiniz. Varyantlı ürün gönderim için de diğer videomuzdan yardım alabilirsiniz.